Cümleten iyi günler arkadaşlar. Bu sene kurak gittiğinden dolayı hava şartlarımız Madran Dağı'nda kar olmadığı için Denizli, Nikfer olduğu yere geldik. Babadağ'ın olduğu yere.
Bekir Baba.
Bu sene de doğal kar tüm vatandaşlarımıza sunmak için Denizli kadar yolculuğumuz var. Bunları böyle keserek, çuvallayarak soğuk hava depolarında
Muhafaza ediyoruz.
muhafaza ediyoruz. Dediğim gibi karlarımız doğal kar. Bu sene hava şartlarından dolayı kurak gittiği için bizim Madran Dağı'nda kar olmadı.
Bu şekilde.
Denizli Babadağ'ına geldik. Bu şekilde kalıp keserek çuvallıyoruz.
Depoluyoruz onu.
Yaz ayların vazgeçilmezi kar helvasına Aydın halkımıza, Nazilli, Aydın, Bozdoğan halkımıza, Muğla'da sunuyoruz arkadaşlar.
Madran kar helvası. Muğla, Muğla'da var. Muğla. Şey, çek arkadaşım şöyle, şu tarafı göster. Depolarımız hazır. Ocaklarımız aşağıda, yukarıda var. İki tane ocağımız. Süper. Yazın vazgeçilmezi Aydın'da 50 derece sıcaklıkla kar helvası. Fişne suyuyla karıştırıp muhteşem kar helvası.
İşte arabanın.
Yan çekeceksin Tolga. Şu an Denizli Babadağ'dayız. Yazın vazgeçilmezi kar helvası. Kar basmaya geldik. Malum hava şartları bu sene yağmur olmadığı için Madran Baba'ya yağmadı. Babadağ'dan temin ediyoruz. Karlarımızı hazırladık. Değerli arkadaşım şöyle göstersin. Bunlar stok yapacağız. Aşağıdaki kuyularımız var. Buraya geldik. Yazın Aydın'ımızın meşhur olan 50 derecede sıcaklıkta meşhur kar helvası vişne suyuyla karışıp tatlı bir şekilde soğuk tatlısı yaptığımız kar helvasını, karlarını şimdiden hazırlıyoruz.
Evet. Şu
Böyle geldin, yol bulsun daha yakın.
Şimdi bunları buradan saralım.
Onları herkes açık. Şurada onu dolduralım.
Ya köyde dağıtalım.
Oğlum zebel etme, zebel etme. Buyurun dağıtmak isteyen gelsin alsın.
Abi bunu bu saatten sonra gelen hemen alamaz yani. Kaç gün yani burada buluşmayayım. Güzel gari.
Bunlar da ya burada. 15 gün daha dur, 10 gün daha dur. Hava böyle giderse.
Ne olmuyor?
Bir hafta sonra haftaya pazar günü gel görüşürüz.
Oğlum yol görsenize. Hadi bakayım.
Orada değil, orada değil, orada değil kardeş. Diğer kapı, diğer çuvala.
Oo. Düzde. O da düzde. Onun bu yakasını yapıyorlar.
Verem diyor abi.
Bu daha güzel nasıl kesiyorlar bunları ya?
Ha?
Of of of.
Of. Poşet getir lan.
Bakın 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 buraya.
Abi.
Go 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 go, bir şey olmaz. Belki daha karşıda.
Aç.
Dondurmalı mı olsun? Saat 2. Tabii sıkıntı yaratacak.
Limonata. Onlar işte kaçak geldiler herhalde. Abicim buyurun. Buyurun.
Şakayı biliyorsun değil mi?
Bak suyu amcamdan iste. Parasını alayım ben sana.
Şey ben de.
30, 40, 45. 5 alın.
Tabii.
Ulan gazete çekici doğru ya.
Murat.
Bak gördün mü?
Yapar abi. Olmayan şey değil. Nasıl yapmak?
Tamam. Buyurun.